Evet, İşletme Penceresi'ne yeniden hoş geldiniz. Şu an içinde bulunduğumuz şartlar nedeniyle İşletme Penceresi programlarımızı uzaktan yapmaya başladık. Bu sistemleri kullanıyoruz. Bugün de yine sağ olsun sevgili Yonca hocamız, Profesör Doktor Yonca Gürol hocamız bizimle birlikte. Ve Yonca Hoca ile beraber bugün özellikle bu günlerde insan kaynaklarının nasıl etkilendiğini, insanların evden çalışarak, uzaktan çalışarak nasıl bu süreci yürüttüklerini konuşacağız birlikte. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş bulduk. Biraz önce böyle bir yayın yapacağımızdan bahsedince lütfen dedi evdekiler çok işletme terimleriyle boğmayalım. Bugün daha herkesin dinleyebildiği, hepimizin anlayabileceği şekilde olsun konu diye de bana bir uyarı geldiler.
<laughs> İyi olmuş hocam, güzel. <laughs>
Evet ama ben VUCA dünyası diyeceğim. Şu anda VUCA dünyasının tam bir karşılığını yaşıyoruz.
Aa, çok iyi.
VUCA dediğimizde V volatility, U uncertainty, C complexity ve ambiguity dediğimiz tam bir muallak, karmaşık bir dünya içerisindeyiz.
Belirsizliğin çok yüksek olduğu.
Evet, işletmeler de nereye gideceğini bilmiyor. Bireyler nasıl bir geleceğin kendilerini beklediğini bilmiyor. Buna bir adaptasyon süreci gerekiyor. Baktığımız vakit Murat Hoca, Murat Çemberci Hoca, Dünya Ekonomik Forum araştırmalarına insan kaynaklarında aranan yetkinliklerin en önünde sorun çözme becerisi ve adaptasyon süreci geliyor. Yani daha önceden de tespit edilen yetkinlikler arasında insanoğlunun hep bir değişimle karşı karşıya kalacağı ve bu değişim karşısında ihtiyaç duyulan becerinin sorun çözme ve adaptasyon süreci. İşte burada bir COVID'e çare arayan doktorlarımız var, laborantlarımız var, kimya mühendislerimiz, biyo mühendislerimiz var. Adaptasyon süreci içerisinde de hem işverenlerin bu esnek çalışmayı, dijital çalışmayı nasıl çözeceği ve işgörenlerin bu sürece nasıl adapte olacağı ile ilgili sorunlar var. Bizim biliyorsun Hay Group vardır, ücretlemede iş değerini belirleyen çalışmalar yapan Hay Group da yine
Evet.
işin önemini belirten 3 kriterden bir tanesini sorun çözme becerisi olarak tanımlamış. Demek ki artık sorun çözen, adapte olan ve dijital yetkinlikleri, dijital kasları kuvvetli işverenler ve işgörenlerin bu senaryoda daha çabuk oryante olacaklarını, adapte olabileceklerini söyleyebiliriz.
Dijital kasları kuvvetli güzel bir tabir oldu hocam. Bu dijital kasları kuvvetli firmalar.
Evet.
Peki hocam, insan kaynakları esnekliğinin firmalar için bu dönemde ne anlama geldiğini söyleyebiliriz. Bu dönemde bu esneklik ne anlama geliyor?
Şimdi insan kaynağı esnekliği dediğimizde bu mevcut insan profilini bu yeni şartlara adapte edebilen, bu yeni şartlara mevcut beceri ve davranış gösterebilen insan kaynakları diyoruz. Aslında bu dönem işverenlerin yetkinlikleri, becerileri bu krizi çözmeye veya kriz sonrası hazırlamaya yönelik inovatif Ar-Ge yapan firmaların bu iş gücünü buraya yönlendirmeleri mümkün ama bu da yetmiyor. Burada örgütsel çeviklik gerekiyor Murat Hoca. Yani örgütün de bu duruma adapte olacak işveren olsun, büyük işletme olsun, küçük orta ölçekli işletmelerin işverenleri olsun, hem çevik olmaları hem de dış çevresel taleplere daha hızlı yanıt vermeleri gerekiyor. Bunun içerisine insan gücünü de entegre etmeleri gerekiyor. Biliyorsun bizim bir teorimiz vardır çok meşhur, koşul bağımlılık, durumsallık yaklaşımı.
Evet.
İşletmelerimiz burada İK sistemlerini çevresel şartlara göre yeniden düzenlemek zorunda. Şimdi çeviklik dediğimizde dış çevreye karşı beklentiler.
Şartların sürekli değişecek olması bu çevikliği yaratan önemli faktörlerden biri hocam. Yani esnek olmak sadece yetmiyor. Bunu anlıyorum, doğru mu?
Evet, doğru.
Çünkü yani kendinizi hangi şarta göre konumlandıracaksınız? Diyelim ki A case'ine göre. Fakat o case birden değişebilir. O zaman aynı şekilde çevik bir şekilde bu değişime cevap vermeniz, adapte olmanız gerekir demek istiyorsunuz diye anlıyorum.
Öyle fakat bu çevikliği de her işletmemiz aynı sektörde, aynı kulvarda faaliyet göstermiyor. İmalat yapan var, hizmet sektörü var. Bu çevikliği hangi sektörler gösterecek? Bu konuda belki daha sonra senle yapılan bir araştırma üzerinde konuşacağız.
Evet. Evet, evet.
Ama bu çeviklik için öncelikle dijital sürece hazır olmaları gerekiyor işletmelerin Murat Hoca.
Kesinlikle. Peki hocam, uzaktan çalışma ve evde Çalışmanın ne tür sorunlarla karşılaşıyorlar insan kaynakları? Size ne tür geri bildirimler geliyor?
Yine yapılan bir araştırmaya göre evde çalışmada karşılaşılan temel sorunlardan bir tanesi %8 oranında internete erişim sorunu. Zaman kullanma sorunu var %15 civarında. Kişilerin motive olma sorunu var. Yine zaman kullanma sorunu gibi %14'lerde. Evde çeşitli işlerle oyalanma var %14. İletişim sorunları var. İşbirliği sorunları var %21. Çok önemli bir sorun yalnızlık sorunu. %22 oranında yalnızlık sorunu. Burada yine benim burada bir takım reçeteler sunmamız gerektiğini düşünüyorum. Bence insan psikologlar bu işle ilgili yeniden ajandalarını organize etmeliler.
Kesinlikle çok iyi olur hocam. Ne tür ipuçları verebilirsiniz hocam?
Ben kendimden de
Özellikle bu problemlerle ilgili.
bir kere fazla uykuyu ortadan kaldıracağız. Güne erken başlayacağız.
Uyku az olacak. Çok güzel.
Uyku az olacak. 8 saat bir uyku yeterli. Bunu da hepimizin
Az demeyelim de yani yeteri kadar değil mi? Çünkü uzmanlar evet yeteri kadar.
yeteri kadar. Yani 12-13 saatlere çıkacak uyku değil, işe gider gibi yeterli ve dengeli bir uyku.
Evet.
Evde çalışmak için hepimizin bu lüksü yok ama bu dijital ortamda çalışanlar kendine belli bir çalışma ortamı, her yer çalışma ortamı olmayacak. Belli bir çalışma ortamı hazır edeceğiz.
Bu da bir disiplin getirecek belki de.
Getirecek. Mutlak to-do list dediğimiz bir plan yapacağız. Günlük bir çalışma planı ve bu
Yapılacaklar listesi.
çalışma planında hangi işe ne kadar süre ayırmalıyızı da takriben belirleyip kenar, yani kendi kendimizi kontrol edecek bir checklist gibi düşünelim bunu.
Hı.
Bir süre hazırlamamız lazım. Tabii aralarda mola vermemiz lazım. Bu molaların da ne kadar olacağına dikkat etmemiz lazım. Tabii ailemizi günlük yemek işlerimizi, sağlıkla ilgili ev temizliği işlerimizi unutmayacağız. Hem aile iş önem verirken, çocuklarla ilgilenirken, büyüklerimizle ilgilenirken evdeki temizlik konusu da var. İşte hepimiz bir dezenfekte etme sürecinden geçiriyoruz kapıları, ilgili hijyen alanlarını. Aile dengesini tutarken iş dengesini de yöneticimizle, çalışma arkadaşlarımızla tutmak zorundayız. Yani onlarla iletişim halinde olmalıyız ve onlardan destek almalıyız. Bir kere belki yöneticiyle antant kalıp çeşitli noktalarda Kendimizin bir checklist gibi bir şey oluşturmak ve aramızda neredeydik, nereye geldik, günün sonunda her gün olmasa bile 2-3 gün aralıklarla ne kadar ilerleme kaydettik gibi kendi kendimizi değerlememiz de iyi olur diye düşünüyorum. Tabii dijital hazır olma dedik. Dijital hazır olmada herkesin dijital
Firmalar ne kadar hazır hocam peki? Bu arada bu söylediğiniz öneriler aslında tam böyle hap ilaç niyetinde.
firmalar.
Onlar çok değerli, çok kıymetli. Peki firmalar ne kadar hazır bu dijital ortama?
Ben bu süreç başlamadan önce dijitalleşme üzerine de KPMG ile isim belirttim ama bir araştırma planlama aşamasındaydık. Ve de bir araştırma tabanı oluşturmuştum ben. Dijital değişime büyük şirketlerin kısmen hazır olsa bile küçük işletmelerin daha dijital sürecin başlangıcında olduğunu tespit etmiştim. Şöyle düşünelim, dijital sürecin başlangıcında olan, gelişmiş ve olgunlaşmış olan firmalar diye ayırdığımızda aslında bir takım göstergeler de koyabiliriz. Dijital kanallardan gelen ciro oranı bu firmaların nedir? Bu konuda dijital stratejileri var mı? Bir vizyonları var mı? Dijital değişimle ilgilenen yöneticileri var mı? Çünkü bu aynı zamanda kültürel bir değişim. Y kuşağıyla çalışan, Z kuşağıyla çalışan şirketler biraz daha bu sürece rahat adapte olacak ama belki benim gibi X kuşağı yöneticiler ve daha büyükler bu sürece adapte olmada belki gençlerden yardım alacaklar. Dijital süreçte işte bir internetin kullanımı bile bakın sonuçlarda zorluk getirebiliyor, kesilmeye gidebiliyor. Belki bu anlamda ben firmalardan bu konuda destek bekliyorum öğrencilerin.
Belki de altyapı sorunu da olabilir mi hocam? Yani bu internet erişimde ya da aşırı yığılmadan dolayı belki de ülkedeki bu hani fiber optik altyapı ile ilgili de bir sorun olmuş olabilir. Yani onu da tabii bilemiyoruz şu an ama sizin elinizde var mı bununla ilgili bir veri? Ya da bilgi.
Ama öğrencilere ve bir kota fazlalığı sunması gerekli diye düşünüyorum firmaların.
Ha, GSM operatörlerinin. Anladım, okey.
Evet.
O anlamda erişimden bahsediyorsunuz, tamam.
O anlamda erişimden bahsediyorum ve kullanımlarını kolaylaştırmalarını istiyorum. Çünkü bakıyorum zaman zaman kapattığımız vakit 4.5G'yi sorun olabiliyor. Yani direkt interneti ev hattından değil, direkt kendimiz kullanmaya başladığımız vakit sorun yaşayabiliyoruz.
Neler söyleyebilirim başka diye düşündüğümde tabii işletmelerin hazır olması bilhassa senin alanın lojistik sektöründe, tedarik sektöründe hazır olma durumu. Şu anda en çok ihtiyaç duyduğumuz ürünler yiyecek, içecek,
Evet, temel ihtiyaç ürünleri.
ihtiyaçlarımızın lojistiği hakikaten kuryelere bu dönemde güvenlik görevlilerine her zamandan fazla ihtiyaç var ama işverenlerin de bu süreci kolaylaştıracak kanallarını, tedarik, lojistik süreçlerini hazır hale getirmeleri gerekiyor. Belki tez elden iş gören çıkartma yerine artık bizi bekleyen krizlere nasıl hazır oluruz gibi B planlarımızı, C planlarımızı koymak zorundayız. Başka yepyeni krizler de bizi bekleyebilir. Hiç tahmin edemediğimiz krizlerin, gördüğünüz gibi sağlık krizinin ekonomik bir krize, sosyolojik bir krize yol açtığını görüyoruz.
Bu vesileyle de bize zaman ayırdığınız için, penceremize her zamanki gibi bu şartlarda bile destek verdiğiniz için size çok teşekkür ediyorum hocam. İnşallah bir başka programda yine bu önümüzdeki hafta içerisinde belki görüşmek üzere diyorum hocam.